Herkese merhaba. Bu bölümde öğrenme alışkanlıklarınızı baştan yaratacak bir konuya dalıyoruz. En sık yapılan hataları nasıl birer fırsata çevirebileceğimizi ve kanıtlanmış yöntemlerle nasıl ustalaşabileceğimizi hep birlikte göreceğiz. Şu soru size de tanıdık geliyor mu? Saatlerce çalışıyorum, çabalıyorum ama öğrendiğim her şey sanki bir anda aklımdan uçup gidiyor. Eğer cevabınız evetse yalnız değilsiniz. Bu gerçekten de çok yaygın bir hayal kırıklığı. Şimdi sıkı durun çünkü Harvard Öğrenme Laboratuvarı'ndan gelen bu rakam çok çarpıcı. Öğrencilerin tam %60'ı bilgileri çok çabuk unutuyor. Peki neden? Sebebi aslında çok basit. Yanlış öğrenme teknikleri kullanmaları. Yani sorun sizin çabanızda değil, seçtiğiniz yöntemde. Ve dahası var. MIT'nin Bilişsel Bilimler Bölümünün araştırmalarına göre sadece bu hataları fark edip doğru yöntemlerle değiştirmek bile öğrenme verimliliğinizi %50'ye kadar artırabiliyor. Düşünsenize, bu ne kadar büyük bir potansiyel. Peki nedir bu yaygın hatalar ve çözümleri gerçekten o kadar basit mi? Hadi gelin ilk bölümümüzde en sık karşılaşılan öğrenme yanlışlarını ve bunlara karşı ne kadar etkili çözümleri olduğunu birlikte teşhis edelim.
İşte karşımızda en büyük düşmanlarımız ve onlarla savaşacak silahlarımız. Mesela şu pasif okuma hatasını hepimiz yapıyoruz, değil mi? Sadece satırları takip etmek. İşte bunun çözümü Feynman Tekniği veya sürekli dağılan dikkatimiz. Çoklu görev yerine Pomodoro gibi tek bir şeye odaklanmayı deneyin. Bilgiyi sürekli unutuyorsanız da pasifçe tekrar okumak yerine geri çağırma pratiğiyle hafızanızdan aktif olarak bilgiyi çekip çıkarmak çok daha etkili. Gördüğünüz gibi her hatanın aslında basit bir çözümü var.
Şimdi az önce bahsettiğimiz o çözümlerin arkasındaki güçlü tekniklere biraz daha yakından bakalım. Bu araç setini nasıl kullanacağımızı derinlemesine anlayalım. Feynman tekniğinin dehası onun acımasız dürüstlüğünde yatıyor. Bir konuyu gerçekten anlayıp anlamadığınızı test etmenin en net yolu budur. Eğer bir şeyi basitçe açıklayamıyorsanız onu tam olarak anlamamışsınız demektir. Bu teknik sizi bilginizdeki boşluklarla yüzleşmeye zorlar.
Üstelik uygulaması sadece 3 adım. Konuyu sanki bir çocuğa anlatır gibi anlatmaya çalışın. Nerede takıldınız, nerede e dediniz? İşte orası sizin bilgi boşluğunuz. Sonra o boşlukları doldurmak için kaynağınıza geri dönün. Bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir yöntem.
Beynimiz aslında çok akıllı bir organ. Sürekli olarak bu bilgi gerçekten önemli mi diye sorar ve gereksiz gördüklerini siler. İşte aralıklı tekrar tam da beynin bu unutma eğrisine karşı geliştirdiğimiz bir strateji. Bir bilgiyi tam unutacakken kendinize hatırlatarak beyne adeta "Hey, bu bilgi önemli, sakın silme" sinyalini gönderiyorsunuz. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Kendinizi test etmek sadece bir ölçme aracı değil, aynı zamanda en güçlü öğrenme eylemlerinden biridir. Notlarınıza öylece göz gezdirmek yerine kitabı kapatıp ben bu konu hakkında ne hatırlıyorum diye sormak, beyninizdeki o bilgi yollarını adeta spor yaparak kasları güçlendirmek gibi sağlamlaştırır.
Zihin haritaları, beynimizin doğal çalışma şeklini, yani bağlantılar kurarak düşünmeyi taklit eder. Karmaşık bir konunun ana fikirleriyle en küçük detayları arasındaki o bütün ilişkileri tek bir sayfada görmenizi sağlar. Bu da büyük resmi kavramak için harika bir yöntemdir.
Ve işte işin asıl sırrı da burada yatıyor. Bu teknikler tek başlarına zaten çok güçlü. Ama asıl sihir onları bir sistem içinde birleştirdiğinizde ortaya çıkıyor. Biz buna mikro döngüler diyoruz. Feynman tekniğiyle anladığınız bir konuyu aralıklı tekrarla pekiştiriyor, sonra da geri çağırma pratiğiyle ne kadarını öğrendiğinizi test ediyorsunuz. Bu döngü sayesinde her teknik birbirini destekliyor ve öğrenmeniz katlanarak artıyor.
Tamam, yeterince teori konuştuk. Artık pratiğe geçme zamanı. Size hemen önümüzdeki hafta uygulayabileceğiniz adım adım ilerleyen somut bir eylem planı sunuyoruz.
İşte haftalık planınız. Birinci gün yeni bir konuyu Feynman'la derinlemesine anlıyoruz. İkinci ve üçüncü günlerde bu bilgiyi aralıklı tekrar ve geri çağırmayla hafızamıza kazıyoruz. Dördüncü gün zihin haritasıyla büyük resmi görüyoruz. Beşinci günde ise hepsini birleştirip bilgimizi zirveye taşıyoruz. Hafta sonu ise arkanıza yaslanıp neler işe yaradı, neleri daha iyi yapabilirim diye düşünüp planımızı güncelliyoruz.
Peki bütün bu anlattıklarımız gerçek hayatta işe yarıyor mu? Gelin şimdi bu tekniklerin nasıl somut sonuçlar doğurduğunu gösteren canlı bir örnekle tanışalım.
Ben Merve ve gerçekten bir duvarı tosladığımı hissediyordum. Masamdan kalkmıyordum, saatlerce okuyordum, notlar alıyordum ama deneme sonuçları bir türlü yükselmiyordu. Harcadığım onca emeğin boşa gittiğini görmek hem moralimi bozuyor hem de beni tüketiyordu. Sonra bu yöntemleri keşfettim. Artık sadece okumuyordum, kendime sorular soruyor, yani geri çağırma pratiği yapıyordum. Anlamadığım konuları bir arkadaşıma anlatır gibi basitleştirerek çalışıyordum. Tekrarlarımı da rastgele değil, belirli bir plana göre aralıklı tekrar ile yapıyordum.
Ve sonuç inanılmazdı. Sadece 2 hafta içinde öğrenme verimliliğim %45 arttı. Artık daha az zamanda çok daha fazlasını öğreniyordum. Sınav kaygım azaldı ve en önemlisi kaybolan motivasyonumu geri kazandım.
Merve'nin hikayesi aslında bizim de ana mesajımızı mükemmel bir şekilde özetliyor. Mesele daha fazla çalışmak değil, hatalarımızı fark edip daha akıllıca, daha stratejik çalışmaktır.
Son olarak bu yeni ve güçlü alışkanlıkları hayatınıza kalıcı olarak yerleştirmenize yardımcı olacak birkaç küçük ipucu daha verelim. Bu ipuçları yeni sisteminizi daha da sağlamlaştıracak küçük ama etkili dokunuşlar. Mesela bir çalışma günlüğü tutmak hangi tekniğin sizde daha iyi işe yaradığını görmenizi sağlar. Ya da bir arkadaşınıza öğrendiklerinizi anlatmak, Feynman tekniğini uygulamanın en keyifli ve en sosyal yoludur.
İşte hedeflediğimiz o büyük dönüşüm tam olarak bu. Pasif okuma, ezber ve dikkat dağınıklığı gibi verimsiz bir süreçten aktif geri çağırma, aralıklı tekrar ve odaklı döngülerle bilinçli, verimli ve hatta keyifli bir öğrenme sistemine geçiş yapıyorsunuz.
Ve unutmayın, bu tavsiyelerin hepsi rastgele değil. Arkasında Harvard, MIT, Stanford ve Oxford gibi dünyanın en saygın kurumlarında yapılan bilişsel bilim araştırmaları var. Yani bu yöntemlerin arkasında çok sağlam bir bilimsel temel bulunuyor. Artık hem bilgiye hem de somut bir eylem planına sahipsiniz. Peki şimdi ne yapacaksınız? Bu bölüm bittikten sonra öğrenme şeklinizi daha iyi hale getirmek için atacağınız o ilk, küçücük adım ne olacak? Belki 20 dakikalığına Feynman tekniğini denemek, karar sizin.